Eski eşini evinin önünde bekledi. Elindeki sıvıyı üzerine attığı eşini diri diri yakmaya çalıştı. Genç kadın alevler içindeyken karşısına geçip onu izledi. Cani koca hakkında tasarlayarak canavarca hisle veya eziyet çektirerek öldürmeye teşebbüs suçundan iddianame hazırlandı.
Yani bir insanı diri diri yakacak, izleyecek kadar cani, canavar, alçak, vicdansız, merhametsiz, psikopat insanların içimizde dolaşmasını istemiyorum.
Eski eşine pusu kurdu, onu diri diri yakmaya çalıştı. Genç kadın cayır cayır yanarken karşısına geçip izledi.
Nasıl bir caniliktir bu? Nasıl bir zihniyet?
Ordu'da yaşayan 38 yaşındaki Elvan Sözkesen, eski kayınpederinin getirdiği erzakları alıp oturduğu apartmana döndü. Ama eski eşi Erkan Emiroğlu onu kapının önünde bekliyordu.
Merdivende karşıma çıktı, daire kapısından merdivende. Su ver bana dedi. Ben onu içeri almadım. Merdivenden kaçmaya başlayınca arkamdan üzerime sıvı bir şey attı. Bir şeyi alevledi. Kibrit mi çakmak mı bilmiyorum. Onunla birlikte üstüme attı.
Genç kadın cayır cayır yanarken eski eşi karşısına geçip izlemekle yetindi. Alevler içinde kalan Elvan Sözkesen'e çığlıklarını duyan komşuları yardım etti.
Çığlıklarımı duyan komşum kapıyı açmamış olsaydı ben de kadın cinayetine kurban gitmiştim.
Korkunç olayın ardından kaçan Emiroğlu yakalanıp tutuklandı. Hakim önüne çıkarıldığında eşini diri diri yakmaya çalıştığını kabul etmedi.
Konuşmak istedim. Eski eşim bu talebimi şu anda konuşulacak bir konu yok diyerek reddetti. Ben de o kızgınlıkla merdiven boşluğundaki pencerenin kenarında bulunan üzerinde hafif beyazımsı renkli sıvı olan pet şişeyi elime alıp sinirle fırlattım. Elimde sigara bulunuyordu. Bir anda bu sıvı alev aldı. Olaydan sonra telefonla babamı arayarak olay yaptım, gelinini yaktım. Git şimdi ilgilen dedim.
İddianamesi de tamamlanan Erkan Emiroğlu canavarca hisle veya eziyet çektirerek öldürmeye teşebbüsle suçlandı. Babası Tahsin Emiroğlu'nun ise oğlunun suçuna yardım etmekten yargılanması istendi. İddianame mahkeme tarafından kabul edildi.
Böyle cani, psikopat insanların çok en ağır cezaları almasını istiyorum. Kadın cinayetlerine artık bir son verilsin istiyorum.